Arkadaşlar, bugün sizlere alt üst bir pijama takımı keseceğim arkadaşlar. Büyük beden çalışacağız. Bu seferki takımımız önden V yaka olacak, düğmesiz olacak arkadaşlar, yakasız. Biraz yazıldı yakasız kesimler için öyle bir şey keseyim dedim size. Bu üst kesimi tişört olarak da kullanabiliriz arkadaşlar. Biz pijama keseceğiz ama siz tişört de kesebilirsiniz. Yanı dikişsiz en pratiğinden bir pijama kesimi yapacağız. Arkadaşlar kumaşımız penye, yıldızlı bir penyemiz. Hemen burada 4 katı, kumaşın katı bende arkadaşlar. Tane tane anlatacağım. Burada yapmam gereken katlama anında basen ölçüme göre çalışmam arkadaşlar. Basenim 120 santim. Direkt kumaşı kesim yapacağım zaman 60'ı kullanıyorum. 60'ın yarısı 30 arkadaşlar. 4'te ön oyuntu var diyorum. 34. Yani kumaşı katladığım zaman 4 kat olarak 34-35 santimi geçmek zorunda. Hemen katlıyorum ben kumaşı arkadaşlar. Kumaşı düzgün katladıktan sonra geri kalan her şey çok basit. Ben tane tane anlatacağım size arkadaşlar. Hemen basen kısmını ölçüyorum. Bakıyorum toplamda 36 santim geliyor. Çok rahat bir şekilde yeter arkadaşlar. Lastiğini kendinden kıvıracağız arkadaşlar. Buradaki çizimlerime dikkat edelim. Kumaşı temizleme çizgisi çekiyorum arkadaşlar ben. Ondan sonra 4 santim ilk çizgimi çekiyorum. 4 santimden aşağıya ikinci çizgimi çekiyorum arkadaşlar. Ölçerek göstereyim. 4,5 ve 4,5 fark etmez. 4 4,5 arkadaşlar. Hemen yapacağım pijamanın boyunu ölçüyorum arkadaşlar. 100 santim boyu var. 100 santimi işaretliyorum. 4 santim de büküm payı işaretliyorum. Diz kısmını buluyorum hemen. Yüzümüzün yarısı 50 santim. 50'nin 6 santim aşağısı 56 santim diz karşılığımızdır bizim. Dediğim gibi basen çevremiz 120 santim arkadaşlar. Ortalama 52 bedene denk geliyor. Hemen yükseklik olarak 28 düşüyorum. Ve ana çizgilerimi çekiyorum arkadaşlar. Rigayı kullanarak kumaşın kenarına getirerek ana çizgilerimi çekiyorum. Bu kesimi yaparken gene ön bacaklara dikiş payı vermiyoruz arkadaşlar.
Hemen basenimi bulmaya geldim. Kumaşımız dediğim gibi penye olduğu için tam ölçü üzerinden kesim yapıyorum. Yani basemin çevresi 120 santim arkadaşlar. Ben direkt 120 üzeri kesim yapıyorum. 120'nin dörtte biri 30 arkadaşlar. Kumaşımız 4 kat dikkat ederseniz. Direkt 30'u işaretliyorum. Ön oyuntu 4 santim işaretliyorum arkadaşlar. Ondan sonra 30'u işaretlediğim yerden direkt yukarıya kadar düz bir şekilde çıkıyorum. Ve ön oyuntuyu cetvelle vereyim, siz de görün. Düz riganın arkasıyla çiziyorum. Sonra dizime bakıyorum arkadaşlar, 26 santim. 26 santime işaret koyuyorum. Dikiş payı vermiyorum. Paça genişliğim 22 santim. Hemen 22 santimi çiziyorum. Sonra dizden aşağıya düz rigayı kullanıyorum arkadaşlar. Düz rigayı kullanıyorum. Dizden yukarı eğri rigayı kullanıyorum. Şimdi kesimini yapmadan önce arkadaşlar arka oyuntuyu bulacağım. Arka oyuntuyu kalem koyduğum yer arkadaşlar benim basenimin tam dörtte biri. 30 santim. Ön oyuntuyu saymıyorum. 120 santim benim basenim. Basenimin 8'de 1'i arkadaşlar. 8'de 1'i 15 eder. Bakın. Onu da nasıl hemen şey yapabiliyoruz? Zaten ben burayı kullanırken arkadaşlar basenimin dörtte birini kullandım. 30'u verdim. Size de 8'de 1 arka oyuntu dediğim zaman ön basene kullandığımız ölçünün direkt yarısını kullanın. Yani 30 ise 15 santim benim arka oyuntumdur. Tabi bu 15 santimi verdiğim yer arkadaşlar basenimin bittiği yerin karşısı. Bakın basenimi kalem koyduğum yer basen bittiği yer. Oyuntu daha sonra. Basenin bittiği yerden 15 arka oyuntu veriyorum arkadaşlar. İlk önce dördünü bir olarak en üstten kesiyorum arkadaşlar. Basenlerin de dördünü bir kesiyorum. Ön oyuntuya kadar kesiyorum bakın. İşarete kadar arka oyuntuyu da veriyorum. Tabii ben keserken 1,5 santimle düşüyorum arkadaşlar. Normalde basen çizgimin karşısı burası oluyor. Ben 1,5 santim düştüm. Sonra iki bacağı ayırıyorum. Arka oyuntulu olan bacak kalıyor. Sadece ön bacağı kesiyorum.
Ön bacağı kestim arkadaşlar. Alttan dördünü bir kesiyorum. 2 santim arttırarak sadece gösteriyorum. Sonra arkadaşlar dizden yukarı 2 santim dikiş payı veriyorum. Sonra eğri rigayı verdiğim oyuntu ölçüsüne paralel bir şekilde ucu oraya gelecek. Ama şu dize verdiğim 2 santim şaşabilir arkadaşlar. Önemli olan riganın düz bir şekilde aşağıya çizgiye paralel inmesi. O sizi yanıltmasın. Düzgün kesim budur. Hemen arka oyuntuyu da kesiyorum. Siz buna bakınca arkadaşlar ben bir şey anlatmak istiyorum. Şimdi mesaj yazan arkadaşlar diyor ki hocam diyor büyük beden kesiyorsunuz. Baseni 60 diyor. Benim basenim diyor 110 diyor. Nasıl yapacağım diyor. Arkadaşlar 110'un dörtte biri kaç ediyor? 27,5. Benim şuraya 30 santim işaretlediğim yere siz 27,5 işaretleyeceksiniz. Sonra oyuntu vereceksiniz. Ya da basen çevreniz 100 santim. 40 beden 42 beden kullanıyorsunuz. 100'ün yarısı 100'ün dörtte biri arkadaşlar 25 yapıyor. 25'i işaretleyeceksiniz. Sonra oyuntu vereceksiniz. Sistem aynı. Basen kaç olursa olsun. Sistem değişmez arkadaşlar. Şimdi bunları kaldırıyorum. Kumaşımın 4 katını açıyorum arkadaşlar. 2 katını açıyorum şimdi. Ön beden, arka beden oyuntu olarak ve ilk çizdiğim 4 santim arkadaşlar yana doğru paralel bir şekilde arka dikişe doğru arkayı hiç düşürmeden sadece önümüzü 4 santim düşürüyorum. O iki çizgiyi çizmemin sebebi o arkadaşlar. Sizi daha iyi anlamanız için. Bakın önünü düşürdüm. Önde kalan sadece lastik payı arkadaşlar. Çünkü yanlı dikişsiz de olsa ön düşük olur arkadaşlar. Arka daha yüksek olur. Evet, altımız tamam. Bunun dikimini daha önce de anlatmıştım. Ben gene anlatayım 2 dakika size arkadaşlar. İlk önce bacak arasını vuruyoruz. Ve ön bacak üstünden vuruyoruz. Ön bacak üstünden. Bacak arasını birleştiriyoruz.
Bu bacak nasıl bittiyse arkadaşlar 1 santim ya da tam olarak aynı şekilde karşı bacağı da üstten başlıyoruz. Altta bitiriyoruz. Sonra önleri birleştiriyoruz arkadaşlar. Ön ve arkayı bir vurup lastiğini takıyoruz. Çok basit bir şekilde. Hemen ben üst bedeni keseceğim. Üst beden içinde farklı bir pratik kesim yapacağım size arkadaşlar. Daha önce bunu yapmadım. Daha önce tek tek kestim kafanızı karıştırmamak için. Ama artık kesimlere alıştınız. Gene direkt 4 kat yapıyorum arkadaşlar. Burada da aynı şey, bedenimiz kurtaracak gibi 60, 122 göğüs çevremiz var. Yarısı 61, bakıyorum 30,5. Evet, çok rahat bir şekilde kurtarıyor arkadaşlar. 4 kat yapıyorum ama gene ön arka farklı çıkacak arkadaşlar. Arka yükseklik çıkacak. Burada hemen yapmam gereken bakın. 8 santim oyuyorum arkadaşlar. Omuzumu düşüyorum. Direkt arka oyuntumu çiziyorum. Arkamı hazırlamış oluyorum. 3 santim aşağıya doğru bir çizgi daha çiziyorum arkadaşlar. Gene yakam 8 santim çiziyorum. Ve V yaka yapacağım arkadaşlar. Hemen yaka ölçüsüne vereyim. 20 santim çok şık bir V yaka çıkacak. Ve yakamı da çiziyorum. Arkayı çizdim ve önü çizdim arkadaşlar. Hemen ölçüye ön bedenden başlıyorum. Boyum 72 santim. Hemen 72 santimi çiziyorum. 3 santimle dikiş payı veriyorum arkadaşlar. Gene ön bedenden oturum yüksekliğimi alıyorum. Göğüs yüksekliğim 27. Burada bedeni bulacağım. Bunun kol oyuntusuyla hiçbir alakası yok. Her zaman anlattığım gibi. Düz çizgilerini de çektim. Geldim burada göğüs çevrem 122 dedim arkadaşlar. 61 yani 4'te 1'i. 61'in yarısı 30,5. Direkt 30,5 1 santim, 1,5 santim dikiş payı veriyorum. Dediğim gibi likralı olduğu için direkt beden üstünden çalışıyorum. Arkadaşlar burada da aynı sistem. Benim göğüs çevrem 122, 4'te 1'i 30,5 yaptım ve dikiş payı. Sizin göğüs çevreniz 100 olabilir. 25 olarak işaretleyin. Dikiş payını verin. Başka bir şey yapmayın. Sistem aynı. Yani ben size 52 beden kesmişim. Siz 48 bedensiniz. Hiç fark etmez. Önemli olan göğüs çevresi arkadaşlar.
14 santim omuzum var ve direkt 1 santim dikiş payı veriyorum. 14 santim omuzu çiziyorum. 1 santim de kol takım payı. Ve hemen kol oturumuma bakıyorum arkadaşlar. 27 santim olarak ayarlayacağım. Evet, 27 santim. Ön oyuntuma göre çiziyorum arkadaşlar. Bakın, ön omuzuma göre. Ön kolumu da çizdim. Şimdi ne yapıyorum? 42 robam var. Bakıyorum. 42 yarısı 21 ve dikiş payını veriyorum. Bakın robam da buraya geliyor arkadaşlar. Hemen ön omuz netimi ölçüyorum. 16. Arkayı da aynı şekilde 16 olarak ölçüyorum. Ve aşağıya kadar çizimimi yapıyorum. Bu çok pratik bir kesimdir. Hiç çevirmeyle falan uğraşmamıza gerek yok. Hemen altını kestim. Buraya dikkat edin. Sadece arkadaşlar bakın. Arka bedeni kesiyorum. 4 parçayı bir kesiyorum arkadaşlar. Bakın. Şuraya dikkat edeceğiz. Bakın arka bedeni buradan keseceğim. Ama ön omuzu kurtarmıyor şu an ilk kesimde. Ne yapıyorum? 1 santim fazlalık yapıp arka robaya göre kesiyorum arkadaşlar. Şimdi ben arka bedenimi çalıştım. Bakın ön bedenimi çalışmadım. Arka bedenimi çalıştım. Sonra arkadaşlar açıyorum kumaşı. Üst üste getiriyorum. Ön bedenimi çizdiğim yerden kesiyorum. Ön kol oyuntumu çizdiğim yerden kesiyorum. Ve V yaka dedim size, ince bir biye ile çevirirsiniz. Yakamı kesiyorum. Arkadan sonra kestiğimiz şeyler arkadaşlar. Hemen kaldırıyorum. Yine çevireyim, öyle göstereyim. Omuza bir fazlalık bırakmıştık önü keserken. 16 santim netimiz demiştik arkadaşlar. 16 santimden işaretliyorum ve omuzumda demin bıraktığım fazlalığı alıyorum.
Hemen göstereyim. Tek kesimde iki parçayı birden kestim. Bunu ilk defa kesiyorum. Aslında çok basit bir kesim ama her zaman yapmadım. Kafanız karışmasın diye. Omuzlar omuzlara denk. Hemen kol oyuntusunu keseceğim arkadaşlar. Kol oyuntusunu sağlam kesebilmek için ön bedeni alın arkadaşlar. 28 santim. Arka yükseklik var diyor, kol oturmuyor. Arkadaşlar arkaya verdiğim yükseklik omuzları birleştirdiğiniz zaman giden paydır. 3 santim gidiyor zaten. Yani kol oturur. Kol oturmuyor diyen arkadaşlar için söylüyorum. Hemen yine kumaşımı 4 kat yapıyorum arkadaşlar. Kol oyuntum 28 santim. Evet, kurtarıyor. Hemen 12 santim olayını çiziyorum görün diye. Ve kol meyilimi veriyorum arkadaşlar. 57 santim kol boyum var. 1 santim arttırıyorum. 57 santime kesiyorum arkadaşlar. 4 santimde pay veriyorum. Kol ağzım 13 santim yapıyorum. Penye esnek olduğu için ve dikiş payı veriyorum. Kolu çizdim arkadaşlar. Ve çizdiğim yerden kesiyorum. Ortasını buluyorum. Evde kullanılacağı için arkadaşlar, penye olduğu için kol önünü isterseniz verebilirsiniz, isterseniz vermeyebilirsiniz. Ben gene vereyim görün diye. 1 santim kolu önden oyuyoruz. Bu da ön kolumuz arkadaşlar. Evet, kolumuz da tamam. Dediğim gibi yakaya sadece ufak bir biye çevireceğiz. Yakamız hazır, göstereyim. Bu da kolumuz arkadaşlar. Hemen bırakalım. Evet, bugünkü kesimi de tamamladık arkadaşlar. Bir dahakine görüşmek üzere.